Dün oynadınız herhalde siz. Herkesin bir de. Aynı anda başlıyormuş evet ya Master. Ben normalde sizi de izleyecektim yayında. Ama aynı anda başlaması bayağı sıkıntı oldu. Eğer mesela benim izlediğim KDS'nin maçı erken biterse sizinkini de açarım ben yayındayken de. Merak ediyorum çünkü. Ama aynı anda olduğu için muhtemelen aynı anda bitecek maçlarınız. Mecbur birini izleyebileceğiz. Bu kötü olmuş ama ya. Yani yayın seyir zevki açısından kötü ama tabii hız açısından da güzel bir şey. Sizin için falan böyle saatlerce birinin maçını beklemeyeceksiniz. Direkt çatır çatır gireceksiniz. 61 kişiyiz chat. Trabzon'a selam. Ölmedim. Hala hayattayım. Ve geliyorum. Demaster sizin şimdi total puanınız kaç oldu? Ananın avradını, canları az tutarsınız. Yarın büyük gün. Buluşmayı ayarlayalım hoca. Akşam konuşuruz bunu. Bu durumu çözelim abi. Yarın hava nasıl acaba? İyidir ya. Bunlar bu arada fena baskı kuruyor bize. Sinirim bozulmaya başladı artık. Nefes al artık Colt. Spamlama. Ağla. Ağladın mı? Geçmiş olsun. Ananın. <laughs> Hayır ya. Yüz canla. Abi yarın niye büyük gün demiş. Yarın Yusuf'larla buluşacağız. Leyrox, Numan, Yusuf. Yani bir aksilik çıkmazsa inşallah. Diyelim. Çekiliş ana kanalda olacak arkadaşlar. 82 kişi olduk. Hoş geldiniz. Ananın. Yat lan aşağı. Güzel. Dediğim gibi birde açılacak arkadaşlar. KDS'nin maçı da birde. Herkesin maçı birde olacak. Bu e-sporcular beni ekledi mi ya?
Dün KDS'nin sporcularını arkadaş eklemek için link attım da. Artisten çok iyiymiş. <laughs> Allah Allah. İyiymiş mi? Bilmiyorum ki. YouTuber kaynıyor benim art listem ya. Oyuncudan ziyade. Yerli yabancı tüm YouTuber'lar bizde. <laughs> Ananın vurmasaydı kafamız iyiydi. 91 kişiyiz chat. Sabahçı tayfa. Millet daha fosur fosur uyuyor ya. Vallahi. Geldi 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 geldi. Zınk zınk zınk. Güzel. Abi 1100 sabah kahvaltısına kadar 2-3 tane 1100 atsam valla kafidir ha. Chat kahvaltıya kadar hedefim 3 tane 1100 atmak. 300 kupa. Mükemmel bir atlayış olur. Yeter. Abi sende nasıl 375 kişi ekli? Bende 270'ten fazlası kabul etmiyor. Supercell ID'si ile eklemen lazım. Normal oyundan değil, Supercell'den ekleyince 400'e kadar ekleyebilirsin. Kontenjanın oluyor. Yılan neredesin? Salak geber. Snipers çaktı. Devam ki ya. Ben gene geliyorum. Bu sefer patladık. Uy, güzel ulti. Atarlar ya. Mortis attırmadı. Günaydın Serin abi. EYZ izolasyon. Günaydın kral. Şöyle bir sinsi atak, sen geber. Sana da fake. Şöyle bir şey yaparsam. Seni de şurada alırsam bir ulti de buradan gol. İnceden inceden döşerim boruları. Rakipler ne olduğunu şaşar. Bir bakmışsın gol olmuş. 300 1094. Evet, son maç. 1100 maçı Leon aradan çıkarıyoruz. Ve anlık 104 kişiye ulaşıyoruz. Selam chat. İşte burası arkadaşlar böyle bir yer. Yan kanal dediğimiz yayın kanalımız şu anda ve her an günün her saatinde şak diye bir anda yayına girebiliriz. O yüzden bildirimleri açmadıysanız Ya açmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Öbür türlü siz şu an sabahın köründeki bu yayını ana sayfada göremezsiniz. YouTube'da gezmiyorsanız tabi. Ama böyle tam kahvaltı hazırlanıyordur şu an. Pazar kahvaltısı anneniz. Siz bir yandan canınız sıkılmış telefondan ne izleyeceğinizi şaşmışsınız. Bu saatte kimse video atmaz. Sonra bir bildirim geliyor, Süleyman Serin canlı yayında. Ananı avradını. İşte kahvaltı hazırlanana kadar izlenecek bir şey çıktı. Çok mantıklı. Hemen girdin abi, izledin. Sonra o sıra kahvaltı hazırlandı. Zaten Süleyman abiniz de kahvaltı için yayını kapatacak. O da kahvaltıya gidecek. Hop, birlikte güzel bir vakit geçirmiş olacağız. Bu anı yaşayanlar var mı acaba? Like atın chat, 100 kişiden 43'ü beğenmiş. Lan. Bizim EO var ya, adam 22 lira ata ata herhalde bir 600 lira falan attın lan EO. Kaç lira attın lan? Saygısız adam. Ya kanka fena geliyor. Bibi'ye vurman lazım. Heh, güzel. Gene de yedik. Ananı avradını nasıl edeceğiz? Bu tanklar beni öldürdü müydü? Bizimkiler Zortingen olacak. Basalım bileğinden. Aa güzel gitti orası. Hay ananı avradını senin. Ananı avradını. Bastırın bastırın bastırın. Daryl gene bir şov yapacak ama hadi hayırlısı. Tamam, yapamadı. Ağla Daryl. Ağla. Ağlıyor musun? 122 kişiyiz şu anda. Seni ağlatıyoruz. Devam. Selamünaleyküm Antepli comeback diyor. Kire. Hoş geldin. 6'da uyandım, yayını bekliyordum. Aura. Yat lan aşağı. Aura oyunda kupa kasan Aura mısın ya? Şu an liderlikte var mıydın sen? Yerelde. Ben gene 17. olmuşum. Aura. Hangi Aura? Benim listemdeki Aura mısın?